Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Edgar gelmek üzere. O yüzden ben de hemen videoya girdim arkadaşlar. Videoda sesim biraz az çıkıyormuş. Ee, bakın sesi neredeyse tam kapatıyorum ama yine de biraz seste sorun olabilir. Ee, ne zaman gelecek? Şu an iki dakika yirmi beş saniye kalmış. O zaman hemen bir tek hesaplaşmaya girelim. Ee, hızlıca arkadaşlar oynayalım kısaca. Ardından da zaten Edgar gelmiş olur yüksek ihtimalle. Ben de arkadaşlar yakında beş bin kupa olacağım. Daha yeni dört bin kupa olmuştu ama bu zamanlarda iyi kupa kasabiliyorum. Hmm. Var.
Time to fix this mess.
Abi ya öldük. Bir kupa.
My tools ain't for fools.
O zaman bekleyelim mi? Bir dakika kalmış. O zaman gelin bir Byron deneyelim.
Try some snake oil ex.
Hızlıca arkadaşlar siz de, siz de sıkmayacak şekilde hızlıca
Try some snake oil extract.
emojisi.
Try my latest concoction.
Kendisini takım arkadaşlarına kazandırıyor kendisi. Ve kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı artık beklemekteyiz. Dükkanda otuz dört saniye, otuz üç saniye. Saniyeler kaldı artık. Ee, Edgar denemeyeceğim arkadaşlar. Aldığım anda oyuna geçeceğim. Ee, belki de ilk oynayan, ilk oynayanlardan olacağız. Byron
I shall return.
üç yüz ellide üç yüz kırk dokuza indirmişler gerçekten. Supercell burada büyük bir cömertlik yapmış. Bir elmas indirmişler. yedi, beş, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır saniye. Şu an arkadaşlar daha gelmedi. Girip girip çıkıyorum. Aha bu görevim çok güzel. Ben geldim ama daha gelmedi.
Haydi Edgar. Birkaç saniye geç geliyor galiba. Arkadaşlar bekleyiş sürüyor. Oyuna geçtiğimiz anda herhalde herkes Edgar'lı olacak. Hadi abi. Hmm, hmm. Bekliyoruz arkadaşlar, daha gelmedi. Şu an bakın herkes oyunda. Şu an herkes oyuna eklenmiştir. Bu arada ismim de hayırlı olsun. Abi hadi ya. Bakın arkadaşları falan hepsi bekliyor. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Şuradan çıkıp tekrar geliyorum arkadaşlar. Ee, şu an yüksek ihtimalle gelmiş olacak. Ve oyuna da girdiğim anda her yüksek ihtimalle Edgar'lı olacak. Sunucuya bağlanıyor diyor. dört dakika kırk beş saniye. Hadi artık. Ver şu Edgar'ı. Arkadaşlar bu arada şu an geldi. Şu an denemeye geldi. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyeceğiz Edgar'ı. Şu an deniyorum. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bakın özel gücün şu an özel gücün şu an deniyorum. Özel gücü de fena değil. Yalnız iyi ha. Abi çok iyi Edgar ya. Ama abi şu an niyeyse olmuyor. Bekliyoruz. Edgar gerçekten çok iyi. Bedava arkadaşlar, şu an kardeşimin hesabından da bakıyorum. Hala bedava getirmediler. Bizi de artık onun için mi bekletiyorlar? Anlamış değilim. Bekleyeceğiz arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar hepsini atalım bir. Girdik tekrardan Brawl Stars'a. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar. Yani bekliyoruz bekliyoruz gelmiyor. Şu an yüksek ihtimalle Ömer Tahir de videodadır. Oyuna giremiyorum ben şu an. İnternetim var. Abi niye olmuyor ya? Arkadaşlar o zaman ben kapanışı yapayım. Ee, hiç olmadı bir tane daha video atarım arkadaşlar. Size hoşçakalın. Bay bay.